Arkadaşlar, bir tesisat hazırladık. Tesisat nasıl bağlanıyor? Nasıl evin içine dolaşıyor? Nasıl oluyor size göstereceğim. Ya yeni tesisat acemilere şey yapalım yani, örnek olsun. Şimdi başlayacağım. Şunlar bağlama bayağı karabalıktır. Şöyle bir yapalım. Şimdi şu kırmızılar ben faz kullandım. Bunlar nötr. Şunlar nötr. Şunlar birbirine bağlanıyoruz. Şöyle. Şöyle. Bandım nerede? Bant vardır, buradan düştü. Şunu iyice bantlıyorsunuz. Şöyle. Arkadaşlar, bitti. Kasetine indiriyoruz. Şimdi sıra geldi fasları. Faslarını da birbirine bağlanıyoruz. Şöyle bir getiriyorsunuz. Ondan sonra dolanıyorsunuz. Şöyle fazlalık kesiyorsunuz. Şöyle. Ondan sonra bantlıyorsunuz. Şöyle. Arkadaşlar, kapağını kapatıyorsunuz. Şimdi sıra geldi prizlere. Şimdi lamba prizlere şey yapalım. Başlayalım. Bunlar fark etmez. Hangi tarafa takarsan lampaları bir şey olmaz. Şöyle.
Evet. Bu hattın içine, kasa içine birleştiriyorsunuz. İyice sıkıyorsunuz. Evet. Şöyle. Pardon. Şöyle yapıyorsunuz. Böyle takıyorsunuz. Ondan sonra tamam. Şimdi öbür kasaya şey geçiyoruz. Prizlere geçiyoruz. Bunlar 3 tane şey vardır. Bir toprak, bir nötr, bir de faz. Şöyle. Arkadaşlar. Bunlar önemlidir. Dikkat edin. Şuna buraya geliyor. Evet. Buraya geliyor. Şu topraklama da şeydir. Topraklama ortaya geliyor. Dikkat edin, çarpmasınız ha. Bu ustalık işidir. Dikkat edin.
Şöyle kasa içine birleştiriyorsunuz. Ondan sonra kenarları vidalar var. Böyle iyice sıkıyorsunuz. Tamam. Kapatıyorsun böyle. Şunu bırakıyorsun üstüne. Ve yapıyorsun. Evet arkadaşlar. Şimdi evi için ampul kaldı. Bir tane ampul bağlanacağım. Bağlayıyorum. Şöyle bant yapıyorsunuz. Bunu buradan buna bağlıyorsun. Bunu da bantlıyorsunuz. Evet. Şu tesisatı evin içinde. Şimdi şeye geldik. Şantiyeler merkezine geldik. Ona nasıl bağlanıyoruz, nasıl yapıyoruz göstereceğim size. Evet. Şimdi şu dışarıdan gelen faks. Dikkat edin. Şantele bağlıyoruz.
Evet abi. Evet arkadaşlar. Şimdi dışarıdan gelen kablo takıyoruz. Şu faks, bu nötr. Evet arkadaşlar. Şimdi dışarıdan gelen fazı bağladı, direktmen saate gidiyor. Nötr. Şimdi gelen çıkış yapacağım. Gelen faksı çıkışı yapacağım. Şu çıkış giden daire içinde. Daire içine gidiyor bu. Çıkış yapayım. Gelmiyor. Tamam. Şantele bağlıyoruz. Şimdi dışarıdan gelen nötrü bağlıyorum. Üçüncü sıra. Evet. Bağladık. Şimdi daire içine giden nötrü bağlıyorum. Dördüncü sıra. Şimdi bağlayayım.
Arkadaşlar böyle tesisat yaptık. Bir bakalım. Fişi takalım. Çalışıyor mu çalışmıyor mu? Şimdi şöyle siz de bakın. Şöyle. Şanteler kapalı olsun. Bakalım. Fişi takacağım. Evet arkadaşlar. Fişi taktık. Şanteli bakayım önce kontrol edelim. Elektrik var. Elektrik var. Şanteli arkasında elektrik yok. Şanteli çünkü indirmişim. Kaldırıyorum. Evet. Bir bakalım saat çalışıyor mu? Evet. Saat çalışıyor. Bakayım ampul çalışıyor mu? Ampul çalıştı. Bir bakalım televizyon fişi takacağım. Televizyon çalışıyor mu?
Herkes uyurken
Şunu bir çıkartayım. Mesela şöyle yapalım. Çalışıyor mu çalışmıyor mu acaba? Televizyon. Şu televizyon düğme kapalı. Bakayım televizyon çalışıyor mu? Çalışmıyor kumanda lan.
Sen ne haber işte, sen ne haber? Bayram günü bayramda gidilir yani, değil yani. Yasak kalktıktan sonra nizam çıkacak. Sen saçma sapan haber nedir? Sen saçma sapan konuşma. Siktir git o zaman. Ben gitmiyorum.
Bu ne lan?
بە سپۆنسەری جیهان گروپ.
Tasarım hatası daha tespit edilmiş durumda.
Evet.
Ancak bazı uzmanlar F-35 savaş uçaklarında hata tespitinin normal olduğu, programın geliştirilmesi açısından hataların tespitinin düzeltilmesinin önemli olduğu görüşünde.
Televizyon da çalışıyor. Kapatıyorsun. Şöyle işte. Bu da şantilerin.
Buradaki ciddi F-35'in arızadaki temel neden farklı konsorsiyumlardan gelen.
Şöyle bağlanır kardeş. Tezgah yaptım. İnşallah beğenirsiniz. Elimizde bu vardı. İsmail, kusura bakma ya. <laughs> İyi inşallah.